Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde derişim cinsinden hız bağıntısının yazılması konusunu işleyeceğiz. Bu konu oldukça önemli bir konudur. Hız ünitesinin neredeyse yarısını kapsayan bir konudur. Ayrıca bu konuyu iyi bir şekilde öğrenmeniz, e, videoyu sonuna kadar dinlemeniz size A Y T'de bir soru kazandıracaktır. Bunu temin edebilirim size kıymetli gençler. Şimdi şuradan hemen başlayalım. Tepkime hızı çarpışma sayısına bağlıdır. Madde miktarı yani derişim arttıkça doğal olarak çarpışma sayısı da artmaktadır. Yani çarpışma sayısı artınca hız da artmaktadır. Derişimin artması çarpışma sayısını artırır. Çarpışma sayısının artması da tepkimenin hızını artırmaktadır kıymetli gençler. O zaman biz şöyle bir oran kurabiliriz. Bir tepkimenin hızı maddenin derişimiyle doğru orantılıdır. Maddenin derişimi arttıkça tepkimenin hızı da artmaktadır. Buna bir de K sabiti ekleyecek olursak tepkimemizin hızı bir K sabitiyle ve maddenin derişimiyle doğru orantılı bir şekilde artacak ya da azalacaktır kıymetli gençler. Örneğin şuradan bir tepkimeye bakalım hep beraber. Katsayısı A olan X gazıyla katsayısı B olan Y gazı tepkimeye girsinler. Katsayısı C olan X Y gazını oluştursunlar. Bu şekildeki bir tepkimenin hız bağıntısı nasıldır? Hız bağıntısı şöyledir. Öncelikle K katsayısını yazıyoruz. Daha sonra X maddesini yazarak üzerine A katsayısını üs olarak koymuş oluyoruz. Daha sonra Y maddesini yazıyoruz ve üzerine üs olarak Y'nin katsayısı olan B'yi geçiriyoruz kıymetli gençler. K çarpı X üzeri A, Y çarpı Y üzeri B şeklinde bağıntımızı yazmış oluyoruz. Burada peki nelere dikkat edeceğiz? Bir kere K sabitini unutmayacağız yazarken. Sadece girenleri yazacağız. Sadece girenler. Çünkü girenler çarpışarak ürüne dönüşecekler. O zaman çarpışma yapanlar girenler olduğu için biz bu tepkime hız bağıntısına sadece giren maddeleri yazıyoruz. Ürün maddesini ne yapmıyoruz? Yazmıyoruz. Sadece giren maddeleri yazacağız. Çünkü girenler çarpışıp ürün oluşturmaktadır. Şurada çok önemli ve büyük harfle yazdığım bir kısım var. Katıları ve sıvıları kesinlikle yazmıyoruz. Katılar ve sıvılar yazılmazlar kıymetli gençler. Sadece gaz maddeleri ve çözelti, yani altında A Q ya da suda yazan maddeleri, çözeltileri yazacağız. Tekrar söylüyorum. Bu bağıntıyı yazarken, hız bağıntısını yazarken sadece girenleri yazacağız. Girenlerde de katılar ve sıvıları yazmayacağız. Sadece gazları ve sıvı çözeltileri yazacağız kıymetli gençler. Katsayıları ise üs olarak geçireceğiz. Herkesin katsayısını kendisine üs olarak ne yapacağız? Yazacağız kıymetli gençler. Peki tepkimenin derecesi ne demektir? Tepkimenin derecesi ya da tepkimenin mertebesi hız bağıntısındaki üslerin toplamıdır. Yani A artı B'dir. Hız bağıntısını gerekli kuralları uygulayarak yazdıktan sonra Üsler toplamı yani A ile B'nin toplamı bize tepkimemizin derecesini ya da mertebesini verecektir kıymetli gençler. O zaman şuradan tekrar hız denklemimize bakarsak tepkimenin hızı eşittir K sabiti yani hız sabiti çarpı tepkimemizin girenler kısmında bulunan gazlar ve çözeltiler. Bu X'in derişimidir, molarite cinsinden olabilir ve üstündeki A da X'in tepkimedeki katsayısıdır. Bu da Y'nin derişimidir. Üzerindeki B ise Y'nin denkleştirilmiş tepkimedeki katsayısıdır. Buradaki A sayısı X'e göre tepkimenin derecesidir. B katsayısı ise Y'ye göre tepkimenin derecesidir. A artı B ise tepkimenin üstler toplamı ya da tepkimenin derecesi, tepkimenin mertebesi olarak ifade edilmektedir kıymetli gençler. Şimdi bir takım örnekleri inceleyelim ve bu örneklerle bir tepkimenin hız bağıntısının nasıl yazılacağını hep birlikte görmüş olalım kıymetli gençler, ayarlamalarımızı yaptıktan sonra. Evet, aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Örneğin magnezyum karbonat katısı ne yapmış? Magnezyum oksite ve karbondioksite dönüşmüş. Bakıyorum, ne yapacaktım? Sadece girenleri yazacaktım. Evet, geldim, girenler sadece magnezyum karbonat. Fakat girenlerdeki gazları ve çözeltileri yazabiliyordum. Oysa ki burada katı madde var. Gaz madde yok. Çözelti olan madde yok. O zaman nasıl yazacağım hız bağıntısını? Hız eşittir sadece K sabiti. Çünkü girenler kısmında buraya derişimini yazabileceğim herhangi bir madde yok. Görüldüğü gibi katıları ve sıvıları yazamıyorduk. O yüzden magnezyum karbonatı yazamıyoruz. Bu durumda tepkimemiz sıfırıncı dereceden olur. Tepkimenin mertebesi sıfırdır. Ve magnezyum karbonat miktarı ne kadar değiştirilirse değiştirilsin, ne kadar artırılırsa artırılsın tepkimenin hızında bir değişiklik olmaz. Burada tepkimenin hızı sadece bu tepkimeye ait olan sabit sayı olan K katsayısına bağlıdır kıymetli gençler. Hemen bir sonraki tepkimemize geçelim. Burada görmüş olduğumuz tepkimede de karbon katısı oksijenle yanıyor ve karbon monoksit gazını oluşturuyor. Karbonumuz burada katı halde, oksijenimiz gaz halde, oluşan ürünümüz gaz halde. Ne yapacaktık? Hız e, denklemini yazarken sadece girenleri yazacaktık. Bakıyorum girenlerde kim var? Karbon katısı ve oksijen gazı var. Girenlerdeki sadece gazlar ve çözeltiler yazılabilirdi. O zaman karbonu yazamam. Sadece oksijeni yazmam gerekiyor. O zaman hemen diyorum hız eşittir K katsayısını unutmuyordum. Hız sabitimiz çarpı oksijen gaz olduğu için hemen yazıyorum. Oksijenin derişimi. Ne yapacaktık? Başındaki denkleştirilmiş tepkimenin katsayısını oksijene üs olarak yazmam gerekiyordu kıymetli gençler. Dolayısıyla ne olur? bir bölü iki şeklinde katsayıyı geçmiş olurum. Tepkimemizin derecesi nedir? bir bölü ikidir burada. Oksijen derişiminin karekökü ile hız orantılıdır bu durumda kıymetli gençler. Oksijen derişimi dört katına çıkarsa dört üzeri bir bölü iki, iki yapacağı için hız iki katına çıkacaktır kıymetli gençler. Yani oksijen derişiminin kareköküyle hızımız doğru orantılıdır. Tekrar söylüyorum, oksijen derişimi eğer dört katına çıkarsa hızımız da dördün karekökü iki olduğu için iki katına çıkacaktır. Oksijen derişiminin kareköküyle hızımız doğru orantılıdır. Bu tepkimemizde kıymetli gençler. Hemen şuradaki tepkimemize bakalım kıymetli gençler. Burada da kükürt katısı oksijen gazıyla yanıyor ve S O iki gazını oluşturuyor. Burada tepkimenin derecesi nedir? Hemen inceleyelim. Ne yapacaktık? Hız denklemimizi yazarken e, ilk önce K sabitini unutmuyorduk. Daha sonra girenler kısmındakileri yazmamız gerekiyordu. Girenlerden katıları ve sıvıları yazmıyorduk. Sadece gazları ve çözeltileri yazıyorduk. Burada gazımız var. Oksijen gazı. Üstünü de katsayısına bakıyorduk. Katsayısı burada bir. biri geçiriyoruz. Demek ki bizim burada hız denklemimiz eşittir K çarpı oksijen derişimi olacaktır. Burada tepkimenin derecesi birdir. Çünkü oksijenin katsayısı birdir. Tepkimenin derecesi bir. Bu ne demek oluyor? Oksijen derişimi kaç kat artarsa e, hızımız da o kadar kat artacaktır. Oksijen iki katına çıktığında hız da iki katına çıkacak. Oksijen dört katına çıktığında hız da dört katına çıkacak. Oksijen altı katına çıkarsa hızımız da altı katına çıkacak. Çünkü tepkimemiz birinci dereceden. Oksijen kaç kat artmışsa hız o kadar kat, kat artması gerekiyor kıymetli gençler. Şuradan hemen bir sonraki tepkimemize geçelim. Bir sonraki tepkimemizde de magnezyum sulu çözelti içerisinde sodyum katısı atılıyor üzerine ve magnezyum katıya dönüşürken sodyum iyon halinde suyun içerisine ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Böyle bir tepkime verilmiş bize. Burada bakalım hemen ne yapıyorduk? Hız eşittir diyorduk denklem için. K katsayımızı, hız katsayımızı unutmuyorduk. Yanına kimleri yazabiliriz? Katıları yazamayız. Katılar, sıvılar yazılamıyor. Sadece çözeltiler ve gazlar yazılabiliyor. Burada çözelti olan magnezyumdur. Çünkü suda yazıyor altında. O zaman hemen magnezyumu buraya ne yapıyorum? Parantez içerisinde yazıyorum. Üs olarak ne yazıyorum? Bakıyorum magnezyumun katsayısı bir olduğu için üssümüz ne olacaktır? bir olacaktır burada kıymetli gençler. Bu durumda magnezyumun katsayısı tepkimemizin derecesi olacaktır. Tepkimenin derecesi birdir. Magnezyum kaç katına çıkarsa derişim olarak hız da o kadar kat artacaktır. Magnezyum derişimi eğer dört katına çıkarsa hız da dört katına çıkar. Magnezyum derişimi iki katına çıkarsa hız da iki katına çıkar. Magnezyum derişimi yarıya düşerse hızımız da yarıya düşer. Çünkü hız magnezyum derişiminin birinci dereceden neyidir? Orantılısıdır kıymetli gençler bu tepkimemizde. Hemen şu tepkimemize bakalım. Burada da alüminyum katısı üç tane hidrojenle tepkimeye girmiş. Alüminyum artı üç oluşurken üç bölü iki hidrojen gazı tepkimemizden açığa çıkmış. Burada hız denklemini yazacak olursak yine K katsayısını ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz, hemen yazıyoruz.
Katılar elendi. Sadece ne yazılabiliyor? Ee, sıvı çözeltiler yazılabiliyor ve bir de e, gazlarımız yazılabiliyordu. Burada e, hidrojen suda olduğu için hidrojenimizi yazarız. Hidrojenimizin katsayısı üç olduğu için üçü hemen buraya küp olarak ne yaparız? Üs olarak geçiririz kıymetli gençler. Ve tepkime derecesi burada ne olmuş oldu? Üsler toplamı üç olduğu için üç olmuş oldu. Dolayısıyla hidrojene göre bu tepkimede hız e, hidrojenin küpüyle ilişkili olarak artmaktadır. Bu demek oluyor ki eğer hidrojen derişimi iki katına çıkarsa ikinin küpü sekiz olacağı için e, tepkimemizin hızı sekiz katına çıkacaktır. Hidrojen derişimi iki katına çıktığında hızımız ikinin küpü katına çıkacağı için sekiz katına çıkacaktır kıymetli gençler bu tepkimemizde. Çünkü hidrojenle üçüncü dereceden ilişkilidir hızımız burada. Hemen şu tepkimeye bakalım. N iki gazı ile H iki gazı reaksiyona girmişler ve iki tane N H üç oluşturmuşlar. Burada tepkimeye girenlerin hepsi gaz halindeler. Çıkanlar da gaz halinde. Tepkimemizin hız denklemini yazacak olursak ilk önce K sabitini yazıyoruz. Unutmuyoruz. E, gazlar ve sulu çözeltiler yazılacaktı. Katılar, sıvılar yazılmayacaktı. Burada ikisi de gaz olduğu için ikisini de yazmam gerekiyor. O zaman ilk önce N iki derişimini yazarım. Çarpı H iki derişimini yazarım. Ne yapacağım? Şimdi de e, katsayılarını üs olarak geçireceğim. Bunun katsayısı bir olduğu için bir olarak yazmasam da olur. Bunun katsayısı üç olduğu için üzerine üç yazıyorum. Dolayısıyla bu tepkimenin derecesi ne olur? N ikiye göre birinci dereceden, H ikiye göre üçüncü dereceden, üç, bir daha toplam dördüncü dereceden bir tepkime olmuş bu, olur. Bu tepkimemiz dördüncü dereceden bir tepkimedir. Ve N ikiye göre birinci derecedendir. H ikiye göre ise üçüncü dereceden bir tepkimedir. Bu ne demek oluyor? N iki derişimi eğer iki katına çıkarsa kendisiyle orantılı olduğu için hız da iki katına çıkacaktır. Fakat H iki derişimi iki katına çıkarsa H ikinin küpüyle orantılı olduğu için ikinin küpü de sekiz ettiği için H iki iki katına çıktığında hızımız sekiz katına çıkacaktır ki kıymetli gençler. Tekrar söylüyorum. N iki eğer iki katına çıkarsa hız da iki katına çıkar. Çünkü N ikiden birinci dereceden ilişkilidir. H iki iki katına çıkarsa hızımız ikinin küpü sekiz olduğu için sekiz katına çıkar. Çünkü H ikinin küpüyle orantılıdır hızımız kıymetli gençler. Bir sonraki tepkimemize bakalım. Bu tepkimemizde de S O iki gazı ile bir bölü iki O iki gazı tepkimeye girmişler ve S O üç gazını oluşturmuşlar. Hız denklemimiz nasıl yazılır? İlk önce K sabitini yazarız. Gaz olduğu için ikisini de almak zorundayım. İlk önce S O iki derişiminin e, ifadesini yazarım. Üstüne de katsayısı bir olduğu için bir koyarım. Koymasam da olur. Ee, sonra O iki derişimini yazarım. Üzerine de katsayısı bir bölü iki olduğu için bir bölü ikiyi ne yapmış olurum? Eklemiş olurum kıymetli gençler. Ee, ve e, derece olarak baktığımızda S O ikiye göre birinci dereceden, O ikiye göre bir bölü ikinci yani sıfır virgül beşinci dereceden, bu durumda benim tepkimem bir buçuk derece olmuş olur kıymetli gençler. Ee, bu şekilde ya da üç bölü iki şeklinde de ifade edebilirim.
Evet, demek ki tepkimelerimizin denklemlerini bu şekilde yazıyoruz. Bir de kısmi basınçlar cinsinden hız var. Ee, tabii ki gazlar söz konusu olduğunda e, homojen tepkimelerde bütün e, maddelerin gaz olduğu tepkimelerde hız bağıntısını e, gazlar üzerinden yazmak da mümkündür. O zaman da şu şekilde yazıyoruz. Hız eşittir. E, gene katsayımız, hız katsayımız çarpı e, N iki gazının kısmi basıncı çarpı H iki gazının kısmi basıncının katsayısı üç olduğu için küpü. Yani kısmi basınçları çarpıyorum bu sefer. Ve yine katsayıları üs olarak geçiriyorum. Hız eşittir K katsayısı çarpı N iki gazının kısmi basıncı çarpı H iki gazının kısmi basıncının ise küpü şeklinde yazılacaktır. Hız e, denklemimiz kıymetli gençler. Yalnız buradaki K katsayısı derişimler cinsinden yazdığımız K katsayısıyla aynı katsayı değildir. Buradaki K katsayısı daha farklı bir katsayıdır. Burada bir notumuz var. Hız bağıntısı ve tepkime katsayıları birbirine uygunsa, yani yazmış olduğumuz tepkime, denkleştirilmiş tepkime ile hız bağıntısı birbirine eğer uygunsa o tepkime tek basamakta gerçekleşen bir tepkimedir. Eğer ki hız bağıntısıyla yazılan tepkime birbirine uymuyorsa bu durumda bu tepkime mekanizmalı, yani birçok basamakta katalizör eklenerek gerçekleştirilmiş bir tepkimedir kıymetli gençler. Hemen soru çözelim ve bu konuyla ilgili ne tür sorularımız çıkıyor görmeye çalışalım. üç X katısı artı iki tane Y iki gazı X üç Y dört katısını oluşturmuşlar. Bu şekilde tek basamakta gerçekleşen bir tepkime ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Tepkimemiz tek basamakta gerçekleşiyor. Bu demek oluyor ki hız bağıntısı bu tepkimeye göre yazılabilir kıymetli gençler. Ne yapacaktık hız bağıntısını yazarken? İlk önce bir K katsayısı koyacaktık. Daha sonra katıları ve sıvıları kesinlikle almayacaktık. Sadece gazları ve sulu çözeltileri alıyoruz. Burada gazımız Y iki gazıdır. Bu durumda ne olur bizim hız bağıntımız? Hız bağıntısı eşittir K katsayısı çarpı X'i alamam. Sadece Y iki derişimini alırım. Y iki derişiminin üssü de burada görüldüğü gibi katsayısı iki olduğu için ikidir. Benim hız bağıntım bu şekilde olmalıdır. Bakıyorum A şıkkına, K çarpı X'in küpü Y'nin karesi şeklinde ifade edilmiş. Bu kesinlikle yanlıştır kıymetli gençler. Neden yanlıştır? Çünkü X katı olduğu için hız bağıntısına alınmaması gerekiyordu. O zaman bizim yanlış olan şıkkımız bu olmuş oldu. Cevabımız da A şıkkı olmuş oldu. Diğerlerine bakalım hemen. Tepkimenin derecesi ikidir. Şuradan bakıyorum. Hız bağıntısındaki üsler toplamı tepkimenin derecesini veriyordu. Üssümüz iki olduğu için ve başka maddede bulunmadığı için tepkimenin derecesi ikidir. Doğru. Geliyorum buna, hız bağıntısına X üç Y dört yazılmaz. Evet, ürünler hız bağıntısına yazılmaz. Katı olduğu için yazılmaz ve ürün olduğu için yazılmaz. Bu da yine doğru olan şıkkımız. Yanlış şık sorulduğu için buraya artı koydum.
Y iki iki katına çıkarsa hız dört katına çıkar demiş bu şıkkımızda da. Bakalım hemen Y ikinin karesiyle hız orantılıdır. Dolayısıyla Y iki eğer iki katına çıkarsa ikinin karesi dört yapacağı için hızımız dört katına çıkacaktır. Bu da yine doğru bir ifadedir. Şuna gelelim. Hız x değişimine bağlı değildir. X katı olduğu için X'in miktarında meydana gelen e, değişimler bizim hızımızı etkilemeyecektir. Dolayısıyla bu da doğru. Burada yanlış olan şıkkımız bir tek A şıkkıdır kıymetli gençler. Soru çöze çöze öğrenilir hız konusu. Bunu unutmayın. Hız konusu kesinlikle okuyarak öğrenilen bir konu değildir. Bir kere okuduktan sonra bol soru çözmeniz gerekiyor. Hız konusu soru çözülerek öğrenilir. Bol soru çözmeniz gerekiyor. Kimyada kıymetli gençler konuları tek başına çalışmanın hiçbir anlamı yok. Soru çözmediğiniz sürece o konuları öğrenemezsiniz. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor kıymetli gençler. Bir de hız konusuyla ilgili çıkabilen sorularımızdan biri de tablo sorularıdır. Burada ne yapmış? bir ve iki ve üçüncü deneylerimizi yapmış. Birinci deneyde, deneyimizde x'imizin derişimi sıfır virgül sıfır iki molar, y'imizin derişimi sıfır virgül sıfır iki molar, hızımız ise bir çarpı on üzeri eksi altı molarite bölü saniyeymiş. E, ikinci deneyimizde sıfır sıfır dört, sıfır sıfır iki, dört çarpı on üzeri eksi altı molar bölü saniye, sıfır sıfır iki, sıfır sıfır altı, yirmi yedi çarpı on üzeri eksi altı molarite bölü saniye şeklinde üç tane deney yapmış x'imizi ve y'imizin derişimlerini değiştirerek kıymetli gençler. Yukarıdaki deney verilerini kullanarak hız bağıntısını yazınız demiş bize. Burada ne yapacağız kıymetli gençler? Hız bağıntısını yazabilmek için hızımızın x'imizle ve y'imizle kaçıncı dereceden ilişkili olduğunu bulmamız gerekiyor. Hemen birinci deneyle ikinci deneyi karşılaştırıyorum kıymetli gençler. Birinci deneyde y miktarı sıfır virgül sıfır iki. İkinci deneyde y miktarı yine sıfır virgül sıfır iki. Dolayısıyla y'ye bağlı bir şekilde hızımızın değişmesi mümkün değil. Çünkü y miktarı aynı kalmış. Şimdi x miktarına bakalım. Birinci deneyimizde x miktarı sıfır virgül sıfır iki. İkinci deneyimizde ise sıfır virgül sıfır dört. Görüldüğü gibi x'imiz iki katına çıkmış. X miktarı iki katına çıkmış ikinci deneyde. Hızımız kaç katına çıkmış? Hızımız ise birden dörde, dört katına çıkmış. Eğer x miktarı iki katına çıkarken hızımız dört katına çıkıyorsa ikinin karesi dört yaptığı için x ile ikinci dereceden ilişkilidir. Eğer bu iki katına çıksa, bu da iki katına çıksaydı birebir ilişkili olacaklardı. Fakat bu iki katına çıkarken bu dört katına çıktığı için bunun karesiyle orantılı olmuş olur kıymetli gençler. Dolayısıyla ne diyoruz? Şuradan hemen değerlendirmemizi yapıyoruz. İkinci deneyde x iki katına çıkmıştır. sıfır sıfır ikiden sıfır sıfır dörde yükselmiştir. Hızımız ise bir on üzeri eksi altıdan dört on üzeri eksi altına çıkmış. Yani dört katına çıkmıştır. ikinin karesi dört yaptığı için x'e göre bizim tepkimemiz ikinci derecedendir. Yani hız bağıntımızı eğer yazacak olursak hız bağıntımız eşittir K çarpı x'e göre ne olacak? İkinci dereceden olacak kıymetli gençler. Ama y'ye göre ilişkisi var mı yok mu henüz tespit edemedik. Dolayısıyla buraya y'yi yazıp yazmayacağımıza deney verilerini inceleyerek devam edeceğiz kıymetli gençler. Hemen gelin bakalım.
Şurada bakıyorum. Birinci deneyde sıfır virgül sıfır iki x'imiz. Üçüncü deneyde x'imiz yine aynı sıfır virgül sıfır iki. O zaman birinci deneyle üçüncü deney karşılaştırıldığında x'e göre herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Ee, bu durumda x'e göre yine bir çarpı on üzeri eksi altı kalması gerekirdi. Bakalım y ne kadar değiştirmiş? Y'miz birinci deneyimizde sıfır virgül sıfır iki. Son deneyimizde sıfır virgül sıfır altı. Görüldüğü gibi y üç katına çıkmış üçüncü deneyde. Y üç katına çıkınca hızımız kaç katına çıkmış? Bakıyorum birden yirmi yediye. Görüldüğü gibi hızımız yirmi yedi katına çıkmış. Bakın bu üç kat, bu ise yirmi yedi kat. Peki yirmi yedi nedir? yirmi yedi üçün küpüdür kıymetli gençler. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi yapmaktadır. Dolayısıyla üçün küpü olduğu için yirmi yedi. Biz ne diyoruz burada? Ee, X'in, pardon, Y ile ilişkisi üçüncü derecedendir e, diyoruz. Hemen gelip şuradan değerlendirmemizi yapalım. Üçüncü deneye bakıldığında X hala aynıdır. Y ise üç katına çıkmıştır. sıfır sıfır ikiden sıfır sıfır altıya çıkmış. Hızımız ise yirmi yedi katına çıkmıştır. Çünkü bir çarpı on üzeri eksi altıdan yirmi yedi çarpı on üzeri eksi altıya yükselmiştir. E, üçün küpü yirmi yedi olduğu için Y'ye göre ne olacaktır? Bu üç katına çıktığında o yirmi yedi katına çıkıyorsa şayet e, Y'ye göre üçüncü dereceden e, ilişkili olacaktır. O zaman hız denklemimizi yazacak olursak hız denklemimiz eşittir K çarpı X'e göre ikinci derece, Y'ye göre ise üçüncü derece. Y üç katına çıktığında üçün küpü yirmi yedi olduğu için hızımız yirmi yedi katına ne yapıyor? Çıkıyor kıymetli gençler. Böylece hız bağıntımızı bulduk. X'e göre ikinci dereceden, Y'ye göre ise üçüncü dereceden bir hız bağıntısı söz konusudur kıymetli gençler. Hemen şuraya gelelim. Tepkimenin mertebesi kaçtır diye sormuş. Hız bağıntısını yazdıktan sonra tepkimenin mertebesini bulmak oldukça kolaydır. Buna göre ikinci derece, buna göre üçüncü derece olduğuna göre iki ile üçü toplarım. Tepkimemizin derecesi beşinci derecedir. beşinci mertebedir. Üçüncü sorumuzda tepkimenin hız sabitini bulunuz demiş. Tepkimenin hız sabiti nasıl bulunur? İlk önce hız denklemini yazarsın. Hız denklemimizi bulduk ve yazdık. Hız denklemi eşittir K çarpı x'in karesi çarpı y'nin küpü şeklindeydi. Sonra birinci deney, ikinci deney ya da üçüncü deney. Her üç deneyden bir tanesini seçer. Oradaki verileri yerine koyarsın. Ben her zaman birinci deneyi seçerim. Çünkü birinci deneydeki veriler en küçük, en kolay verilerdir. Dolayısıyla birinci deneyimde hızım kaçtı? bir çarpı on üzeri eksi altı idi. Hızı koyuyorum yerine bir çarpı on üzeri eksi altı. X'in yerine ne koyacağım? sıfır sıfır iki. Y'nin yerine de sıfır sıfır ikiyi koyacağım kıymetli gençler. Hemen geliyorum. Hız yerine bir çarpı on üzeri eksi altıyı yazdım. K'yı zaten bize soruyor. Bulmamız gereken K. Ee, geliyorum. Hemen X neydi? sıfır virgül sıfır iki idi. Yani iki çarpı on üzeri eksi ikidir bu da. Neyi alacağım? Karesini almam gerekiyor. Çünkü X'e göre ikinci derecedendi. Y'nin yerine de derişimini yazıyorum. sıfır sıfır iki yani iki çarpı on üzeri eksi iki. Y'ye göre üçüncü derece olduğu için de bunun da küpünü alıyorum kıymetli gençler. Hemen yazıyorum. bir çarpı on üzeri eksi altı eşittir K çarpı bunun karesini aldığımda dört çarpı on üzeri eksi dört yapar. Bunun da küpünü aldığımda sekiz çarpı on üzeri eksi altı yapar.
Ee, ve ikisini çarptığımda sekiz kere dört otuz iki çarpı üstleri de topladığımda on üzeri eksi on yapar. Ee, K sabitini bulmak için ne yapmam gerekiyor? Bu otuz iki çarpı on üzeri eksi onu karşı tarafa geçirmem gerekiyor. O zaman K sabiti eşittir bir çarpı on üzeri eksi altı bölü otuz iki çarpı on üzeri eksi on olur. K sabitini bulacak olursam böldüğümde ne buluyorum? Bu yukarıya on üzeri e, artı on olarak çıkacağı için on üzeri dört olarak çıkar. biri otuz ikiye böldükten sonra on üzeri dört ile çarparım. O da üç yüz on iki buçuk olarak bulunmuş olur. Benim buradaki K sabitim üç yüz on iki buçuktur kıymetli gençler. Bir sorumuz daha var. Bu sorumuzda bize diyor ki hız sabitinin birimini bulunuz. Şunu ilk öncelikle bilmenizi istiyorum. Buradaki hız sabiti olan K'nın birimi değişkendir. Her tepkimede farklı buluruz bunu yani. Tepkimenin derecesine göre K sabitinin birimi değişmektedir kıymetli gençler. Buna ayrıyeten bir ders hazırladım. O dersi bundan sonraki dersimizde izlersiniz. K sabitinin biriminin nasıl bulunduğunu, neden değişken olduğunu ifade ettiğim bir dersim oldu kıymetli gençler. Peki nasıl bulacağız? Buradakini bulalım. İlk önce hız denklemimizi yazarız. Hız eşittir K sabiti çarpı x'in karesi çarpı y'nin küpü. Burada hız nedir? Burada verilmiş gördüğünüz gibi. Molarite bölü saniye. O zaman hız gördüğüm yere molarite bölü saniye yazarım. Hızı gördüğüm yere molarite bölü saniye yazdım birim olarak. K'nın birimi belli değil. Derişim birimimiz molarite olarak verilmiş zaten soruda. Dolayısıyla bundan, buna göre ikinci derece olduğuna göre molaritenin karesi. Buna göre de üçüncü derece olduğuna göre molaritenin küpü şeklinde ifade ederim. Buradan K'yı çekmem gerekiyor. E, molaritenin karesiyle molaritenin küpünü çarptığım zaman molaritenin beşinci kuvveti yapıyor kıymetli gençler. Molaritenin beşinci kuvvetini karşı tarafa geçirirsem molarite bölü saniye çarpı molaritenin beşinci kuvveti olmuş olur. Yani şunları karşıya geçirdim kıymetli gençler. E, dolayısıyla buradan beşinci kuvvet, burada birinci kuvvet var. Birinci kuvvet bu beş kuvvetten bir tanesini götürecektir. dört kuvvet kalacaktır burada. Dolayısıyla bir bölü saniye çarpı molaritenin dördüncü kuvveti kaldı. O zaman şıklarda bakarım. bir bölü saniye çarpı molaritenin dördüncü kuvvetini ne yaparım? İşaretlerim kıymetli gençler. Eğer şıklarda bu yoksa molaritenin mol bölü litre olduğunu unutmam. Gelirim bir bölü saniye molarite yerine mol bölü litre yazarım. Ama dördüncü kuvvetiydi. O zaman molün dördüncü kuvveti bölü litrenin dördüncü kuvveti. Unutmayın, bölü olan yukarıya çarpı olarak geçecektir ters çevrildiğinde. Litreyi yukarıya geçiririm o yüzden. Ne olacaktır? K sabitinin birimi litrenin dördüncü kuvveti bölü molün dördüncü kuvveti çarpı saniye. Litre yukarıya geçti. Litrenin dördüncü kuvveti bölü molün dördüncü kuvveti çarpı saniye ise aşağıda kaldı. O zaman benim K sabitimin birimi şıklarda ya bir bölü saniye çarpı molaritenin dördüncü kuvveti bulunur ya da molariteyi mol bölü litre olarak yazarsam şayet litre yukarıya çıkar. Litrenin dördüncü kuvveti bölü molün dördüncü kuvveti çarpı saniye şeklinde ifade edilmektedir kıymetli gençler. Beşinci sorumuz ne demiş? Beşinci sorumuz da bize demiş ki x'in derişimi eğer sıfır virgül sıfır üç olursa, y'nin derişimi de sıfır virgül sıfır iki olursa bu durumda hızımız ne olur diye sormuş bize.
Hemen yine hız denklemimi yazarım. Hız denklemi eşittir K sabiti çarpı x'in karesi çarpı y'nin küpü. Getiririm, hızın yerini boş bırakırım. K sabitimizi üç yüz on iki buçuk bulmuştuk biraz önce yukarıda. üç yüz on iki buçuğu K sabitinin yerine koyarım. X'in derişimi sıfır sıfır üç olduğu için sıfır sıfır üçün karesi. Burada kare var çünkü. Y'nin derişimi ise sıfır virgül sıfır iki olduğu için sıfır virgül sıfır ikinin küpü. Çünkü y ile üçüncü dereceden ilişkili. Koydum yerine. Ee, ve bunun karesini buldum dokuz on üzeri eksi dört. Bunun küpünü buldum sekiz on üzeri eksi altı. üç yüz on iki buçukla çarptım. iki virgül yirmi beş on üzeri eksi altı olarak buldum. Yeni hızımızı bu değerleri yerine koyarak ve yukarıda bulduğum K sabitini yerine koyarak kıymetli gençler. Dersimiz burada bitiyor. Bu çok önemli bir konuydu. Çok soru çıkan bir konuydu. Dikkatli bir şekilde izleyin. Beni taklit ederek soruları çözmeye çalışın. Bu şekilde hız konusuyla ilgili çıkan soruları yapacağınıza inanıyorum. Bir dahaki dersimizde hız e, sabitinin biriminin nasıl kolayca bulunabileceğini anlatacağım. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.